Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yeğeni Seyyid Mahmut Nebati, Türk Hava Yolları'nın İkram ve Uçak İçi Ürünler Başkanı olarak atandı.
Belki bu beyefendi Mahmut Bey bu görevin gerektirdiği niteliklere sahip de olabilir. Bu olmaz. Bu doğru değil. Yakışık almaz.
Türkiye tamamen bir aile cumhuriyetine dönüşmüş durumda. Elif Can Yetim'den Fahrettin Altun'un eşi Fatma Nur Altun'dan sonra Türk Hava Yolları şimdi Nebati ailesine ikram kapısı olmuş durumda.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yeğeni Seyyid Mahmut Nebati, Türk Hava Yolları'nda üst düzey göreve atandı. Türk Hava Yolları'ndaki görevlendirmeyi İYİ Partili İ B B Meclis Üyesi Ali Kıdık sosyal medya hesabından duyurdu. Kıdık, Maliye Bakanı Nebati'nin yeğeni Seyyid Mahmut Nebati Türk Hava Yolları İkram Başkanı oldu dedi. T H Y'de personeline duyuru yaptı. Duyuruda Sayın Seyyid Mahmut Nebati'nin İkram ve Uçak İçi Ürünler Başkanı olarak atanmasına karar verilmiştir. Yeni görevlendirmenin ortaklığımıza ve çalışma arkadaşlarımıza hayırlı olmasını dileriz ifadesi yer aldı.
Maşallah nepotizm son sürat devlette devam ediyor. Ben de hayırlı olsun diyorum Sayın Mahmut Nebati'ye. Ama benim de evladım var. Okulu bitireli iki buçuk sene oldu, daha işi yok.
Bu kadar okumuş, yetişmiş insanın işsiz gezdiği bir ülkede maalesef iktidar milletvekilleri, bakanların yakınları devlete yerleştiriyor. Devlet onların iş kapısı olmuş durumda.
Geçtiğimiz yılda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşı T H Y basın müşaviri Yahya Üstün, kırk ayrı şirketteki yönetim kurulu üyeliğinden sonra T H Y'nin Aydın Çıldır Havalimanı'nda kurulu T H Y Uçuş Eğitim ve Havalimanı İşletme A Ş'de yönetim kurulu üyesi olmuştu.